Silahlı kuvvetler rahatsız oluyorsa biz rahatsız oluruz.
Silahlı kuvvetlerini
Haydi haydi biz rahatsız olmuşsak silahlı kuvvetler haydi haydi rahatsız olur. Zira bu işin başı neresidir? Devlettir, hükümettir ve silahlı kuvvetler devletin bir uzvudur. Burada yapılan, çok açık net söylüyorum. Atılan başlık bir terbiyesizliktir. Seviyesizliktir. Böyle bir başlığı atmaya bir defa bu gazetenin ne yönetimi ne patronaj kadrosu muktedir değildir, olamaz. Onun için de bu işin hukuki süreci neyse bu zaten şu anda bazı adımlar atılmış vaziyette. Bizler bunun takipçisi olacağız. Çünkü devleti kendi içinde birbirine düşürmeye kimsenin hak ve yetkisi yoktur. Bunların bunlar eski alışkanlıkları.